Işık Üniversitesi camiasına yeni katıldım. Bu sömestrden itibaren ders vermeye başladım. Daha evvel akademik kariyerimi Boğaziçi Üniversitesi'nde yapmıştım. Yaklaşık 30 yıl orada profesörlük, öğretim üyeliği yaptım. Dekanlık yaptım. İdari Bilimler Fakültesi dekanlığını yaptım. Daha evvel kariyerime İngiltere'de başladım. Londra Üniversitesi'nin London School of Economics okulunda öğretim üyesi olarak akademik kariyerime başlamıştım 1960'ların başında. Sonra Boğaziçi Üniversitesi'ne geldim. Orada akademik kariyerime devam ettim. Işık Üniversitesi yeni gelişen bir üniversite. Burada fonksiyonumu hem üniversitenin gelişmesinde bir rol oynamak, programlarının, derslerinin, içeriğinin geliştirilmesine yardımcı olmak, genç öğretim üyelerinin yetiştirilmesi, öğrencilerin yetiştirilmesi şeklinde görüyorum görevimi. Bu katkıları yapmak için buradayım. Bu dönem Işık Üniversitesi'nde Güncel Ekonomik Meseleler adlı bir ders veriyorum. Bu derste mümkün olduğu kadar siyasetle ekonominin ilişkisini araştırma, bu ilişkilerin ne gibi zorluklara ve aksaklıklara yol açtığını ve ne şekilde düzenlenirse ekonomi için verimli olacağını değişik meseleleri ele alarak incelemeye çalışıyorum. Bir anlamda siyasal iktisat da diyebiliriz bu dersin adına. Ben akademik kariyerimi 1992'ye kadar Boğaziçi Üniversitesi'nde devam ettirdikten sonra bir ara Ankara'ya gittim. Yani hükümet üyesi oldum. Türkiye'nin idaresine de karıştım. Çeşitli görevlerde bulundum. Başbakanlık, Başdanışmanlığı, Cumhurbaşkanlığı, Başdanışmanlığı. Bir dönem ekonominin koordinasyonunu yüklendim. Ondan sonra da milletvekili ve Dışişleri Bakanı oldum. 1999'da seçimlere, 1999 seçimlerine girmeyerek siyaseti terk ettim. Zaten siyaseti terk ettiğim zaman bağımsız bir milletvekiliydim. Şimdi Ankara'daki hükümet içindeki tecrübelerimden de istifade ederek bunu ekonomik meselelere ve ekonomik araştırmalara, gerek Türkiye ekonomisiyle ilgili olarak, gerek global ekonomiyle ilgili olarak kullanmaya ve bu tecrübemi de hem araştırmalarıma hem de öğretimime, derslerime katmaya çalışıyorum.